Açıkçası yani kardeşlerimiz de dinlesin. Yani bir gelin kayınvalidesine bakmakla yükümlü müdür hocam?
Yok, hayır, yani bununla ilgili herhangi bir yani yükümlülüğü ve sorumluluğu yoktur yani hani. Yani bir sorumluluğu yoktur. E, fakat böyle bir şey var. E, bizim camiden ses duyuluyor herhalde. Cuma selaları, evet.
Duydum hocam.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Şimdi e, bunun hiçbir mecburiyeti, sorumluluğu yoktur bir geline yani hani İslam bunu ona yüklemiyor. Yani sorumlusun bakmak mecburiyetindeki durumda değil yani bir mecburiyet ona koymuyor, yüklemiyor. Fakat çok önemli bir nokta var burada. Ona yüklemiyor fakat e, o erkeğin yani o kocanın annesi ve babası onun hem cenneti ve hem cehennem vesilesidir yani. Yani eşine eşine karşı ben senin anneni istemiyorum, ben senin babanı istemiyorum, ben senin ailenle görüşmek istemiyorum.
Yani.
Sen görüşemezsin, sen arama, sen gitme derse ve o o erkeğini, o kocasını bununla ilgili zehirlerse yarın öbür gün ne iki dünya, iki dünyası da kaybolur o kadının. Yani dünyada da rahatlık asla görmez. Burada vurguluyorum. Ahirette de o erkeğinin cennetine ve cehennemine de sebebiyet olduğu için, yani müsebbip olduğu için onda büyük bir sorumluluğu vardır ve çok büyük bir vebali vardır.